Hepinize merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün size var ya mükemmel bir haberle geldik.
Sizlerle birlikte çok beklediğiniz haberlerle
Evet, hani biz size sürekli diyoruz ki beklemede kalın. Güzel haberlerimiz var. Biz de dedik ki ne yapabiliriz? Ne yaptık?
arkadaşlarımıza güzel bir iki tane bunu görüyorsunuz arkada
İki, iki kişilik, yani iki, iki tane yüz T L'lik kod vereceğiz. Ee, kodları almadık çünkü şöyle, e, kazanan arkadaşımız ne kullanıyorsa, yani Google Play kullanıyorsa ona Google Play kodu vereceğiz yüz T L'lik. O da Brawl Pass alabilir ve herhangi bir şey aktarabilir.
kullanabilir.
Yani iPad kullanıyorsa veya iOS kullanıyorsa ona da iTunes kodu vereceğiz. Apple kod. Yani bu yüzden almadık.
Ona göre evet.
Yani kazanan arkadaşımız bize iletişim adresine ulaşıp direkt ona vereceğiz. Evet. E,
Şimdi o malum şeye gelelim.
şimdi bir saniye şey yapalım. E, şimdi bazı arkadaşlarımız bunları kullanmayı bilmiyor olabilir. Onu hemen göstereceğim. Şimdi şöyle göstereyim. Şuradan şöyle.
Dikelt.
Şimdi e, şurada üç çizgi var. Buraya tıklıyorsunuz. Bu bak şurada şey var.
Bilgi kanalı olduk.
Ödeme yöntemleri var. Ödeme yöntemlerine tıklayıp, tamam mı? Bir saniye. Tıkladıktan sonra şurada şey var. Kodu kullan var. Size göndermiş olduğumuz o kodu buraya giriyorsunuz. Oradan direkt yüz T L hesabınıza geçiyor. Evet, şimdi gelelim o güzel çekilişimizin neyine, şartlarına.
Malum. Evet.
Bu sefer şartlarımız güzel. Her zamanki şartlar klasik.
Klasik. Bizim değişmeyen şartlarımız.
Evet. Ama bu sefer biraz daha farkına getirdik. Sizin kazanma şansınızı arttıra, ne kadar arttırabilirsek o kadar iyidir yani. Ne kadar çok işe ulaşırsak o kadar iyidir bizim için. Şimdi birinci şartımız. Birinci şart
Birinci şart değişmeyen tek şart, e, kanalımızın e, bu videonun altına size ulaşabileceğimiz güzel bir e, ne diyoruz? Adres, iletişim adresi ve katılıyorum hashtag'i.
iletişim adresi. Yani şöyle söyleyelim. Bakın ben şimdi videoya koyacağız biz onu. Hani dört tane madde koy, dört tane şey koyacağız. Bak katılıyorum, katıldım, hashtag katılıyorum, hashtag katıldım. Bunlardan sadece bir tanesini yazacaksınız. Bazı arkadaşlarımız dördünü birden yazıyor.
<laughs> Ya da şey olan var yani tek tek yazıyor. Abi katılıyorum, katıldım, bana verir misin gibi dört tane ayrı yorum yapıyor. Ona gerek yok. Bir tane yapsan yeterli.
Şöyle e, bize mutlaka bu çekilişte mutlaka iletişim adresi yazmanız gerekiyor. Çünkü bu kodlar mesela şöyle. Ben size eğer bu kodları yorumdan yazarsam sizden önce biri görüp direkt girme <laughs> şansı var yani.
Ya şöyle öyle öyle bir şey olmayacak.
Yani öyle de ol yazmayı zaten.
Şimdi şöyle bir şey var. Ee, diğer çekilişlerde bu konuya Biraz müsamaha gösterdik arkadaşlarımız bize ulaşsın falan diye ama bur yani bunda ulaş kimseye şey yapmayacağım. Öyle bir şey yok. Yani nasıl söyleyeyim? Çekiliş adresi koşulları tam bir şekilde doldurmuş olmanız gerekiyor. Aksi takdirde kodu size veremeyiz. Vermeyeceğiz. <laughs> Çok açık oldu bence bu. <laughs>
Şöyle şimdi çekilişi büyük, büyük bir ihtimal canlı yayında yapacağız. Biz size e, can, o çekilişten önceki bir, bir önceki videoda size belirteceğiz çekilişimiz şu gün şu saatte diye. Çekilişimiz şu an en az Ocak ayının şey Şubat ayının başında gerçekleşecek.
Evet, yeni sezonda.
Yeni sezonun beşinci günü falan o civarda biz ise bu kodları vereceğiz. Yani canlı yayın açıp çekilişte belirteceğiz.
Evet.
Şimdi şartları en baştan tekrar sayalım.
Bir.
bir. Kanala abone olmak. iki. Videoyu beğenmek. üç. Alta katıldım. Ee, az önce söylediğimiz dört tane şeylerden herhangi bir tanesini yorumlara yazmanız ve gerçekten iletişim adresi bırakmanız.
Maddelerden.
Şimdi iletişimimizi şöyle. Şimdi çekilişimizi Instagram adresimizden, yani Instagram kendi Instagram adresinizden.
Bu Instagram adresimiz değil bu arada. Bu kendi hesabı.
Evet, bu bizim hesabımız. Ben bunu göster Benim hesabım birazdan Oğuzhan'ınkini göstereceğim.
<laughs> Bizim hesabımız değil mi? Benim hesabım. <laughs>
Alta koyacağım ve video e, şu, şu kısımda da bulunacak kendi isimlerimiz. Mesela şey yazacaksınız şeye, e, Instagram'a. Kanalda çekiliş vardır, sizleri de bekleriz deyip ikimizi etiketlerseniz sizin şansınız bir tık daha artacak. Yani sizin iki defa katılma şansınız olacak.
Evet.
Biz bu videoda böyle bir güzellik daha yapacağız. Bu benim hesabım. Ee, şurada da Oğuzhan abimizin hesabı var burada.
Evet, yakışıklı ben maşallah maşallah.
Tavukçu diye. Yani şartlarımız kanala abone olmak, videoyu be videoyu beğenmek, yorumlara katılıyorum hashtag ile yazıp herhangi bir iletişim adresi bırakmak, ekstra şans isteyenler de bizi Instagram hesabında paylaşabilir.
Buraya kadardı. Instagram hesabında kanalımızın, YouTube kanalımızın şeyini paylaşın. Kimize etiketleyenlere bir güzellik daha düşünüyoruz tabii.
YouTube kanalımızın fotoğrafını paylaşıp işte bu kanalda çekiliş vardı, sizleri de bekleriz, sen de katıl diye yazdığınız zaman biz size bir şans daha vereceğiz. Ee, şartlarımız buraya kadardı. Ee, videonun
Buraya kadar izlediyseniz çok şanslısınız.
çok şanslısınız. O son şartı videonun sonuna koyduk ki e, ilk de hani kazanmak isteyenler buraya kadar izlesin.
Buraya kadar izleyenleri. Evet.
Videonun başında söylediğimiz gibi videoyu sonuna kadar izleyenler gerçekten kazandı.
Geçenkinde.
Evet, önceki seferler söyledik mesela. Evet, çekilişimiz tekrar söylediğimiz gibi Şubat ayının ilk haftasında, yani beşi, altısı, yedisi o civarda söylemek, yani o zaman açıklayacağız canlı yayında.
Neyse tamam, çok uzatmayalım. Amin. <laughs> Amin hocam. <laughs> Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.